Sahne ve şov dünyasının ünlü ismi Asena, iş hayatında da başarıdan başarıya koşuyor. Asena'nın Dortmund'da yeni açtığı gelinlik ve moda merkezini yapımcı ve sunucumuz Adil Palta ziyaret etti ve keyifli bir sohbet gerçekleştirdi.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Dortmund'dayız. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Sahne ve şov dünyasının önemli ismi Asena. Ama onu bir sürprizle karşıladık.
İş dünyasında ekliyoruz.
<laughs> İş dünyasında da gerçekten fırtınalar estiriyor.
<laughs>
Özellikle evlenecek bayanlar, evlenecek aday, evlilik adayları, gelin adayları diyelim, artık sizlere başvuracaklar. Hayallerindeki gelinliği onlara bir şekilde sunacaksınız. Kısaca merhabalar tekrar.
Merhabalar, iyi çalışmalar ayrıca çok teşekkür ederim geldiğiniz, bizi ziyaret ettiniz, ne mutlu ettiniz.
<laughs> Asena, sağ olun Asena Hanım. Evet. Evet.
Benim en büyük özelliğim ASHİNA Haute Couture, Dortmund'da çok aslında olmaması gereken fakat benim çok beğendiğim bir lokasyonda.
Evet.
En büyük özelliğim kişiye özel 20-25 günde gelinlik dikebiliyorum ve istediği, hayal ettiği gelinliği, yani istediğiniz gelinlikler için yurt dışlarına gidip
Evet. Evet. Artık İtalyalara, Fransalara, Türkiye'ye gitmenize gerek yok.
falan gitmenize gerek yok. Burada birebir istediğiniz gelinliği, hayal ettiğiniz gelinliği hemen çizip size onaylattıktan sonra dikebiliyoruz.
Bir de tasarlamasını da yapıyorsunuz herhalde bu konuda.
Ya kendi istediklerini evet tasarlayabiliyoruz.
Yani istedikleri, hayal ettikleri şeyi. Evet.
20-25 günde
Evet.
gelinliği dikebiliyoruz. Türkiye'de trend neyse, şimdi bu bir gerçek, Türkiye trend olarak yani moda olarak 10 yıl önde, belki de daha fazla.
Evet.
Ve oradaki genç kızlarım benim ne giyiyorsa, ne kullanıyorlarsa ben onları buraya getirdim. Ve orada ne yapılıyorsa takip ediyorum, yani yurt dışında da takip ediyorum, burada sunmaya çalışıyorum.
Evet Asena, buradaki gelinlikler de gayet güzel ve yarısı bunlar.
Daha yarısı bunlar. Yani yarısı bile değil, daha açılışa özel geliyor bütün gelinliklerim.
Evet. Evet, bu arada açılışın tarihini de duyuralım.
14 Mayıs Cumartesi akşamı. Gündüz burada açılışımı yapacağız sanatçı dostlarımla birlikte. Daha sonra da akşam galası var. Galaya katılmak isteyenler rezervasyonu yaptırıp muhteşem güzelliğiyle, zarafetiyle, sahnesiyle Gülben Ergen hanımefendiyi, sonrasında benim canım arkadaşım, dostum, yine müzisyen kimliği çok güçlü Emre Altuğ'yla birlikte ve yine çok güzel, zarif bir arkadaşım, dostum, yoldaşım Özlem Yıldız'ın da moderatörlüğünde.
Evet. Evet, iyi bir sanatçı.
Bir de Köln'de çok meşhur, çok iyi bir ses, çok özel gecelere çıkan bir Aynur Hanım var. O da sahnesi ve sesiyle bizlerle olacak.
Zaten yabancı değilsiniz. Herhalde bu çocukluğunuz da burada geçti.
Evet.
Almanya'da.
Gidip geliyorum, evet.
Sonra gidip gelmeler oldu.
Sonra uzun bir ara Almanya'ya gelmedim.
<laughs> Evet.
Sonra sanatçı kimliğimle bir konserlerimiz oldu. Ondan sonra da yuvamı kurmak istedim.
Evet.
Ve güzel bir beyefendi bir eşle, kadına değer veren bir eşle evliliğimi yaptım.
Evet. Ne güzel. Ne mutlu. Mutluluklar diliyorum. Bu arada selam da yollayalım isterseniz Hasan Dere <laughs> arkadaşımıza.
Evet, sevgili eşim. <laughs> Sevgili eşim, çok teşekkür ediyorum verdiğin destek için. Her daim yanımda hissettirdiğin için kendini bana çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Allah'ım seni korusun, sevdiklerini de korusun canım benim. Yolun açık olsun.
Abiyeler de var. İnsanların özel günlerinde yakınları, yani gelinin yakınları da unutulmadı. Herhalde bunu.
Önce gelinim önemli, sonra annesi önemli benim için ve kayınvalidesi.
Evet.
Sonra kız kardeşleri. Onları zaten güzeller, hep güzel ekip olarak geliyorlar.
Evet. Evet.
Yani ruhen her türlü burada çok şükür hep güzel gelinlerim oldu.
Evet.
Böyle hizmet vermeye çalışıyorum.
Ve 14 Mayıs'ta tabii ki açılacaktık ama şu anda açık burası zaten.
Hı hı.
İsteyen bulunduğumuz lokasyonu isterseniz bir hatırlatalım.
Tabii ki gelebilir.
Dortmund'un tam neresindeyiz?
Dortmund'da Schützenstraße, herkes bilir. 148A. Benim mağazam Rewe ile Aldi'nin ortasında.
Evet Asena, bulunduğumuz yeri anlatalım. Burada geldiklerinde makyajları da yapılıyor galiba aynı şekilde.
Evet, gelinliği teslim ettiğimde etmeden ufak bir Aslanım saçını topluyor, makyajını yapıyor, gelinliğini öyle görüyor.
Evet.
Yani biten gelinliğini.
Evet. Yani bitmiş şekliyle nasıl duracak diye bir gelinlik provası oluyor diyebilir miyiz?
Aynen, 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 aynen. Ya da gelinlikten önce de burada provasını yapabiliyor.
Evet. Evet. Gayet güzel bir renk model.
Çok güzel bir renk ve ben bunu giymiştim.
Evet.
Kendim de Instagram'a koydum. Çok şık bir elbise. Bunun her rengi çok güzel.
Evet.
İnanılmaz, bir de oturuyor insanın vücuduna.
Bir de belli sayıda üretilmesi çok önemli değil mi Asena Hanım? Yani bazı ürünlerin...
Yani benim çalıştığım firmalar, şimdi gelinlik tabii benim özelimde ama tabii abiyelerimizde çalıştığımız firmalarımız var ama bunlardan en sevdiğim, beğendiğim firmalarımdan bir tanesi.
Evet.
Ürünleri de bu şekilde. Yani kumaşı, her şey çok kaliteli.
Evet.
Asena'nın gelinlik ve moda merkezinde kişiye özel hazırladığı tasarımlar da büyük dikkat çekiyor.
Limited edition dediğimiz, yani belli bir sayıda üretilmesi şu başına pişti olmuyorsunuz.
Hı hı.
Örnek veriyorum, bir düğüne gittiğinizde aynı kıyafetle başka veya bir ödül törenine galaya gittiğinizde farklı bir kıyafetle gitmek çok önemli herhalde bayanlar için.
Evet. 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 Evet, mesela benim işte son koleksiyonu var. Katalog Miami'de çekilmişti. O modellerim var mesela, o hiç kimsede yok.
Bakın işte çok özel.
Son. Son ama hani onlar da final yaptılar.
En güzel parçaları bana kaldı ve onları şu anda işte açılışa özel de işte onlardan da modellerimizi %50 indirimle uğurlayacağım.
Evet. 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 Asena, bu bulunduğumuz yeri de istersen seyircilerimize anlatalım.
Burası da abiye yerimiz. Ha, bu arada şeyi söyleyeyim. Ben açılışa özel 36, 38, 40'ı bilmiyorum.
Evet.
Bedenlerde %50 indirimle onları sadece açılışa özel.
Evet, açılış özel yani. Evet.
Çünkü ondan sonra yeni kreasyonum geliyor.
Şunu da hatırlatmak lazım. Kişiye özel gerçekten Almanya'da, bu Avrupa'da özellikle yapmak çok astronomik bir şey. Rakamlara bağlı ama siz onu biraz açık.
Şimdi geçen gün mesela bir şey sordular bana. İşte Asena Hanım, kişiye özel gelinliği dikiyorsunuz. İşte bunun kargosu, işte gelmesi gitmesi ne kadar bize mal olacak? Dedim siz sadece gelinliği ödüyorsunuz, kargosuna falan siz karışmıyorsunuz.
Hiçbir şey. Evet.
Bunlar bana ait. Hayalinizde, ruhunuzla, kalbinizle, aklınızla ne düşünüyorsanız gelin bana yansıtın, ben de size yansıtayım.
Evet. <laughs>
Bunu söyleyebilirim. Bayramımız için de tüm İslam alemimizin bu mübarek Ramazan bayramı şimdiden kutlu mutlu olsun. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum.